İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlerle bir zamanların gün tabaklarının vazgeçilmez kurabiyesi olan nişastalı kurabiye tarifimle geldim. Bu tarifteki nişasta oranı diğer kurabiyelere göre fazladır. Gördüğünüz gibi içi sünger gibi görünen, ısırdığınız zaman dağılan bir yapısı vardır. Malzemeleri açıklama kısmına yazdım, oradan da bakabilirsiniz. Bir tabağa 2 bardak unu, 2 bardak nişastayı, 2 bardak pudra şekerini, 2 paket vanilyayı, 1 paket kabartma tozunu koyup 1-2 dakika böyle güzelce karıştırdım ki tüm kuru malzeme homojen şekilde dağılsın. Karıştırdıktan sonra ortasına bir tane yumurta kırdım. Bir paket oda sıcaklığında margarin koydum. Burada iyi bir lezzetli bir margarin kullanmanızı tavsiye ederim. Tereyağı da kullanabilirsiniz. İlk başlarda yoğurmak biraz zordur. Çünkü içerisinde hem pudra şekeri fazla hem de nişasta olduğu için yoğurması biraz zor olur. Zor toparlarsınız. Ama vazgeçmeyin. Yavaş yavaş karıştırın. Ve güzel bir kurabiye hamurunuz oluyor. Böyle köpük köpük güzel, hoş bir kurabiye hamuru oluyor. Ben cevizden birazcık daha büyük parçalar kopartıp yuvarladım. Bu kurabiye ele yapışmaması için, çünkü çok fazla daha un eklememek lazım. Avucumun ortasına birazcık un sürerseniz yuvarlamanız daha kolay olur. Yuvarlayıp tepsiye dizdim. Önceden ısıtılmış alt üst fan fırında 200 derecede pişirdim. Bu kurabiye çok çabuk pişebiliyor. Çok çabuk piştiği için böyle kontrol etmenizi, yani kontrollü bir şekilde gitmenizi tavsiye ederim. İlk önce böyle hafif yayılıyormuş gibi gözükse de korkmayın. Çünkü içinde nişastası, şekeri bol olduğu için ilk başta böyle yayılıyormuş gibi gözükse de sonra pufur pufur kabaran bir kurabiye. Bu kurabiyeyi yapmanızı tavsiye ederim. Denerseniz afiyet olsun. Esen kalın.